Dilovası ailemiz hazır mıyız? Türkiye yüzyılına yakışır.
AK Parti Dilovası Belediye Başkan adayını açıkladı. Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir, AK Parti tarafından yeniden aday gösterilmedi. Dilovalılar yeni başkan adayı Ramazan Ömeroğlu'nu büyük bir coşku ile karşıladı.
Yenilikçi uygulamalara imza atacak Cumhur İttifakımızın Dilovası Belediye Başkanı adayı Ramazan Ömeroğlu geliyor.
Umutla yoğrulduk, kalktık ve doğrulduk, yeniden var olduk. Aşkımız temelli, hem yerli hem milli, istikamet belli. Yanlış.
Çok kıymetli milletvekillerim, kıymetli ilçe başkanım, çok değerli belediye başkanım, çok kıymetli hanım kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız ve çok Cumhur İttifakı ilçe başkanımız ve yönetimi, çok kıymetli Dilovalılar, değerli Dilovası ailem. Ben Dilova, bir Dilovası çocuğu olarak sizleri bu soğukta burada benim için gelmenizden dolayı onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere layık olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Cumhur İttifakımızla beraber, ilçelerimizle beraber, siz değerli büyüklerimle beraber Dilovası'nda güzel hizmetler vermeye çalışacağız. Sizlerle beraber ortak aklı kullanarak Dilova'mızın e, birlik, beraberlik içerisinde iyi hizmetler vereceğimizi ben buradan size taahhüt ediyorum. İki hafta önce babamla beraber biz cuma namazına giderken babam dedi ki bana, oğlum dedi, eğer yetimin hakkını koruyamayacaksan bu yola çıkma dedi. Söz dedim baba, ben elli beş yaşındayım. Benim babam seksen yedi yaşında. Babamın nasihatiyle yaşayan bir evladıyım ben. Eyvallah. Sağ olun kardeşlerim. Teşekkür. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun.